Ücretsiz tamamen ve burada su imkanınız var, W C imkanınız var, mescit imkanınız var, abdesthane imkanınız var. Elektrik doğrudan size sunulmuyor.
Herkese merhaba. Bu videoyu Derepazarı sosyal tesislerinden çekiyorum. Derepazarı Rize'nin ilçesi olup Rize'ye yaklaşık on kilometre mesafede, sahile sıfır bir konumda, kısa süreli konumlama yapabileceğiniz bir alan. Kısa süreli diyorum çünkü şehrin biraz içerisinde kalıyor. Çok uzun süreli tercih edileceğini pek zannetmiyorum. Bölgede bir aile ortamı var. Ücretsiz tamamen ve burada su imkanınız var, W C imkanınız var, mescit imkanınız var, abdesthane imkanınız var. Elektrik doğrudan size sunulmuyor ancak imkan olarak yararlanabileceğiniz noktalar var. Rica usulü alabilirsiniz. Karavanınızı bu bölgeye çektikten sonra denizin hemen yanında banklarda pikniğinizi yapabilirsiniz. Bölge halkı genellikle, özellikle de hafta sonları burayı yoğun bir şekilde kullanıyor. Biz şehre en yakın konumlanabileceğimiz bir bölge aradığımızda burası bizim ihtiyaçlarımıza cevap verdi. Sizler de merkeze yakın ancak merkezin yoğunluğundan biraz kaçmak istediğinizde burayı tercih edebilirsiniz. Gün batımını güzel bir şekilde yakaladık, değerlendirdik bizler. Siz de bu bölgede konaklamayı düşünüyorsanız eğer ya da konakladıysanız tecrübelerinizi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Drone görüntülerini de videonun sonuna ekliyor olacağım. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteğiniz için şimdiden herkese teşekkür ediyorum.